Olur. Hadi yazdın mı onu sen? Misal yazdım hepsini. Bunları yazdık. Öyle mi? Tamam. Oraya aşağıya yazıyoruz. Bu kelimeler, bu ikinci mahrecin okunuşu tam idgam ile okunacak. Söyleyin oraya yazın. Tam idgam ile okunacak. Şimdi yazıyoruz. Şimdi neye yazıyoruz? Üçüncü mahrece misal. Üçüncü mahrece misal. Üçüncü mahreç neydi?
Bami.
Ba, değil mi? Yok az. İkinci mahrece misal.
Üçüncü hocam.
Üçüncü. Ya
Ya.
büney.
Ya.
Ya büneyya
Ya.
kem ma'na. Kem. Pekala biz bu tecvidi bilmezsek bu kelimeyi nasıl okuyacağız?
Ya büneyye
Kembe.
Kem mana okuruz değil mi?
Ya.
Yazdım mı çünkü? Üçüncü mahrece misal. Ya büneyyer kem ma'na. Ya büneyyer büneyyer irkan mana. Burada hemzenin nesi vardır çocuklar? Esresi vardır, üstünümüz ötresi vardır. Hemzeye basın. Esresi var. Neymiş?
S.
Esre. Çünkü hemzeye basılır dersimizin en sonunda. Ya büneyyer kem mana.
Naam.
Ya büneyyer kep mana okuyan kıraat imamları da var. Biz hangi kıraat imamı üzerine tecvid görüyoruz? Söyleyin. İmam-ı Asım,
Al. Hazreti.
Hazreti İmam-ı Asım, Ebi Necud, öyle mi?
Hafız.
Biliyor musun nerede doğduğunu?
Nerede?
Kufe. Neymiş?
Kufe.
Kufe. Şimdi İmam-ı Asım Hazretlerinin hocası vardır. Abdurrahman Es-Sülemi. 40 sene Kur'an muallimliği yapmış. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve alleme, fıkıh hocası aynı zamanda büyük alim. Bu hadisi duyduktan sonra diyor, hadis.
Kur'an-ı Kerim okunması benim için en büyük fazilet oldu ve hocalık. Bunlar da tabii o şeyde var bizim cüzümüzde, şama halinde. Peygamber Efendimiz'den sonra bizim imamımız Hazreti Asım'a kadar gelen imam şamaları var. Orada bakarsınız. Şimdi bunları anlatmaya lüzum yok. Burada biz ne yapıyoruz? Tecvid diyoruz. Ya büneyya kep mana değil, kem mana. Bunu ne yapacak mıyız? Yapacak mıyız? Ha, buradaki idgam vacip midir, değil midir?
Yapacağız hocam.
Ha, vacip değildir. Neden? İyi dinleyin burada çocuklar. Bütün kıraat imamlarının ittifak halinde okuduğu kelimeler vaciptir. Muhtelif, muhalefet eden, yani başka türlü okuyan imam varsa o vacip olmaz, caiz olur. Ya büneyye kem mana okuyor. Burada da 1,5 elif miktar tutarak okuyoruz. Bu idgam misleyn, idgam mütecaniseyn şu anda bir sona erdi. Siz bu misalleri yazarsınız tecvidimizde, çünkü şunların dışında çocuklar bu le'in besatta var, 3 tane kelime, 4 tane kelime var. Onların dışındaki bütün idgam mütecaniseynle ilgili kelimeler tamdır. Daldan sonra ta, ta harfinden sonra dal gelmez. Kur'an-ı Kerim'de öyle bir kelime de yok, onu da söylemiş olalım. Allah dersimizi Yüce Rabbimiz rızasına uygun kabule karin eylesin. Resulullah Efendimiz'den günümüze kadar, bizlere kadar gelen ne kadar üstadlarımız Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmiş, Kur'an-ı Kerim'i desteklemiş, maddi ve manevi kimler varsa her birinin ruhları için ne diyorduk? Bir Fatiha, 3 İhlas okuyorduk. Neden? Onlar olmasaydı, bizim hocalarımız olmasaydı biz nereden öğrenecektik? Değil mi? Hocadan hocaya silsile yoluyla devam ediyor. Bizim hocamızın hocası, hocamızın hocası, hocamızın hocası derken kime kadar gider bu? Resulullah Efendimiz'e kadar gider. İşte bu silsile yolunu hizmet eden, bu Kur'an-ı Kerim'in yaşamasında katkısı bulunan hayır sahipleri, aba ecdadımızın her birerlerin ruhları için kalbimizden geçiriyoruz. Rabbim kabule karin eylesin. El Fatiha.
Ne kadar kaldı? Kaç dakika mı? İdgam-ı mütekaribi. İdgam-ı mütekaribi. Cevap. Mahreçleri ve sıfatları birbirine yakın olan, mahreçleri ve sıfatları birbirine yakın olan iki harfin idgamıdır. İki harfin idgamıdır. Birinci mahreç kaf kef. Birinci mahreç kaf kef. İkinci mahreç lamra harfleridir. Kaf kefe buraya bakıyoruz çocuklarım, evlatlar. Elem nahlukkum. Bakınız. Nahlukkum. Böyle bir şey versin. Ver. Kırmızı ver. Elem nahlukkum. Heh. Ne oldu burada? Kaf kef mahreci var değil mi? Burada nakıs okunacak. Yani tam da okunabilir, nakıs. Elem nahlukkum. Bu kur Rabbi berrafa'ahullahu de tam idgam ile okunacak. Tamam mı çocuklar? Yani iki mahreç mütekaribe ne demekmiş? Kaf kef birbirine yakın mahreçleri yakın. Yakın değil mi? Çıkış yerleri. Lamra yakın. Mahreçleri ve sıfatları yakın olan harflerin idgamı. Birinci mahrece elem nahlukkum, burada okunuşu ben tarif edeyim. Buradaki kafın sıfatı belirecek. Nahlukkum. Söyleyin. Nahlukkum. Ferratü gibi. Burada da kur Rabbi. Tam bu ikisinin idgamı da tamdır. Mütekaribeyn kolay. Anladınız mı oğlum? Elem nahlukkum de okurken bir yerde Kur'an-ı Kerim'de zaten elem nahlukkum. Bir daha söyleyeyim. Elem nahlukkum. Ben rafa'ahullah. Ben rafa'ahullah. Kul Rabbi. Kul Rabbi. Kul Rabbi olur mu? Olur. Olur. Kul Rabbi. Kul Rabbi. Kafın harekesini raya bağlıyoruz. Tamam mı çocuklar? Bunların misallerini yazın. Bu kolay zaten. İki mahreç dört harften ibarettir. Evet. Dersimiz sona erdi.